Kaç aydır YouTube'a video atmıyorum. Sınavlar var diye 2 hafta bırakıp devam edecektim. Ondan sonra üşendim. Üşendim. Tekrar üşendim. Sonra internetim kötüleşti durduk yere. 10-20 megabit alırken bu bir düştü. Şu an düzgün bilmiyorum. İnternet kötü diye video çekmiyordum. Tır geçti yine. Her video çektim tır geçiyor. Neyse. İşte internet leş gibi. Hala da olabilir. Kontrol etmedim. Ama güzel gibi gözüküyor. O yüzden bugün video çekmeye karar verdim. Bugün hesaplaşmada kupa kasılırken yapılan 5 hatayı göstereceğim. Aslında bunu şey yapacaktım. Hesaplaşma değil de toplam. Toplam ne? Tüm haritalar dahili. Sadece 5 hata. Hepsine geçerli olan. Ama öyle şey gelmedi, aklıma gelmedi. Ortak olan. Her şeye, her moda farklı yapacağım. Mesela mod ne var Allah kahretsin, unuttum onları da. Hesaplaşma 5 tane, elmas kapmaca 5 tane. Bunları farklı farklı günlerde yapacağım. Sağır oldum. Bugün hesaplaşmayı yapacağız. Tek hesaplaşma için şey yapacağız. Zaten hesaplaşmaların çift içinde, üçlü içinde aynı oluyor genelde. Şimdi o zaman lafı uzatmadan videoya başlayalım. Öncelikle ilk hata haritaya bakılmadan karakter seçilmesi. Çok düşük kupada değilseniz tüm karakterleri aynı yerde oynayamazsınız. Mesela burada tik oynasanız biri, neyse bir şey diyecektim olmayacak. Her karakter gitmez yani. Ona bakacaksın. Ne var? Çok duvar var burada mesela. Çok çalılı harita vardır. Çok duvarlı harita vardır. Bir de açık harita vardır. Buna çok duvar var. Şimdi atıyorum burada Rico oynanabilir. Bu karakterlerden bakıp söyleyeyim. Colt'la şu aksesuarla oynanabilir. Bildirimleri kapatmayı unutmuşum. Kapatmayacağım yine de. Stu oynanabilir. Yine bu duvar kırma şeyleriyle birlikte ama böyle yoksa çok sıkıntı yaşanır. Rico oynanabilir. Rico'yu geçtim. Söyledim mi hatırlamıyorum. Edgar oynanabilir. Başka. Düşük kupa zaten sıkıntı olmaz. Onu diyorum da. Ben karakter seçeyim o zaman, maça gireyim. Baştan oradan devam edelim. Şimdi oynamak için B'yi seçtim. Bu aksesuar sayesinde. Sekiyor ya bayağı bir. O yüzden işimize yarar gibi geldi. Ama kostümü kostüm alacaktım. Bunu da videoyu denk getirmeye çalıştım. Ne bileyim uzasın diye bir 10-15 saniye. Bunu da alıyorum hemen. Hiperim varmış. Nereden çıktı bilmiyorum. Hiper varmış ama yükseltmeye para yok. Şöyle göstereyim. Bir dakika. 50.000 güç puanı var. 1000 altın var. Ben bunu şimdi nasıl yükselteyim?
Çok sıkıntılı iş ya. Tamam, maça girdim. Solda biri var, onu gördüm. Uf şey ya. İnternet düzeldi demiştim de hiç düzelmemiş bu arada. Var ya, öyle bir pingim var ki. Nasıl diyeyim? Buraya vuruyorum ben. Adam soldan geliyor ya. Adamın geleceğini hesap ederek vurmam lazım. Mesela atıyorum 2 saniye sonra gelecek diyorum. Allah. Şimdi Piper'dan kaçmak lazım mesela. Beni iki vuruşta keser. Yani bir tane vursa yandan Amber destek olsa öleceğim yine zaten. Ya her karakterin şeyi de var aslında. Bu da parçalardan bir parça ne? Maddelerden biri. Atıyorum sniper oynuyorsan agresif olamazsın. İlla arkadan oynayacaksın. Yani şu an yaptığım gibi. Allah seni şöyle seksin istemiştim buradan. Vuramıyorum. Bende kol da yok yemin ederim. Beli o yüzden kasamadım. Vuramıyorum. Abi ben hesaplaşma oynamayı sevmiyorum. Sırf video çekmek için giriyorum şimdi. 5000 zaferim mi ne var? Yeterli değil bence. Daha da kasmam lazım ama yok, oynayamıyorum. Hadi lan öl. Allah. Ben öleceğim. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Abo. Eksi kaç yedim kim? Lan gülücük bas. <laughs> Eksi yememişim, tamam süper. Ben oynayamıyorum Bel ya, ben bunu değiştireyim. Tek kostüm aldık kalsın bu. Karakteri değiştirdim. 2 maç attım. İkisini de kaybettim. Biri bu, diğeri daha bitmedi. İşte videoyu da alamadığım için şimdi tekrardan oynayacağım. Yemin ederim var ya, Griff'le 3. ya da 4. maçım olması lazım. Yanlış aksesuar aldım diye ağlıyorum. Aksesuarı değiştirmeyi unutuyorum. Hala da yanlış şeydi. Siz bunu kullanmayın bu arada. Hesaplaşmada gitmiyor genelde. Ya en azından bu haritada gitmiyor. İkinci maddemiz şey. <laughs> Maddeleri unuttum bu arada. Videonun konusundan çıktım az. Kupa kasmaya odaklandım da. Çok çalılarda pusmak. Mesela Sokak beni salarsa. Adam buraya giriyor. Maçın sonuna kadar bekliyor burada. Yani şu an çalışabilir. Botlar geldi de. Normal oyuncu olsa illa adam çalıyı kontrol eder değil mi? Eninde sonunda edecek. Abi şey yapıyorlar. Sırf çalıda pusarak prestije kasan adamları görüyorum. Bazıları sırf şansa bağlı şey. Bunu yapmak. Lan birinci olmuşum. Daha 3 var sandım. Neyse. Çalıda pasmak.
Çalıda pusmak işe yaramıyor. Gerektiğinde pusulur. Çıkın çalıdan, az gezin, adam vurun. <laughs> Böyle de emir veriyormuşum gibi oldu. Neyse. A, kostüm. Ananı. Abo. Supercell yine bir efsanevi skinini patlattı bize. 300. Of. Ben bununla oynarım aga şerefine. Değiştireyim şunu, tam gözüme çarptı, unutmadan. Karnım ağrıyor. Çok şey içtim. Çok kola içtim. Şey işte. Gittim yemek sepetinden zurna söyledim. Onu gömdüm. Ya abi kola göndermişler. Kola bozuk olabilir mi? Yok, görmedim kolanın bozuk olduğunu da. Şey, midemi bulandırdı. Yok, asidinden falan değil. Neyse, <laughs> videoyu dönelim, ben çok cıvıttım. İkinci madde mi? Üçüncü madde. Üçüncü madde olması lazım. Üçüncü madde şey. Abi şey. Hıçkıracağım geliyor. O yüzden anlatamıyorum. Yanlış yıldız ucuyla Allah cezanı. Yanlış yıldız ucuyla ve aksesuarla maça girmek. <laughs> Şeytan araba öldüm. Skin'in uğursuzluğu aga. Benim suçum yok. Skin'in uğursuzluğu. Benim kaç winim var? 5050 winim varmış. Oynayamıyorum diyorum ben. Hadi çift hesaplaşma gireyim az. 3 şey oldu değil mi? 3 madde oldu. Tamam o zaman. Dördüncü ile bir maça daha giriyorum. Maçın başlarında yine ekran kaydı almayı unutmuşum. Ölüyorum. Ölmedim. Öldüm. <laughs> Lan Dyna'dan çok nefret ediyorum ya. Ölme ya. Gerçi nasıl ölmeyecekti o durumda da. Hey, ben direkt tekrar oyuna bassam bu adam çıkmış. Tamam, iyi oldu. Dördüncü madde, çok kaybediyorsanız, atıyorum arda arda 6 kere kaybettiyseniz oyunu bırakın, az gidin dinlenin. Aradan sonra oyunu geri dönün. Yoksa bu şeyle, o sinirle oynamaya devam et. <laughs> Oyunu oynaman Allah.
Oyunu oynamaya devam ederseniz bir işe yaramayacak, kaybetmeye devam edeceksiniz. Ben bu kupaya çıkayım, ondan sonra oyundan çıkarım demek olmuyor. İlla bir dinlenmek lazım, o yüzden dinlenmeyi de ihmal etmeyin kupa falan kasacağım diye. Maçta çok kritik anlar yaşadım. O yüzden konuşmaya imkan bulamadım. <laughs> Maçın yarısı falan geçti. Bir dakika geçmiştir. O kadar süre konuşmadım. Videoda tabii ki kesmiş olacağım da. Bir 5. madde karakterlerin counter'larını öğrenmek. Counter dediğim şey mesela. Atıyorum Emze yakından da almanız lazım. Emze uzaktan da alırsanız o avantajlı olur. Ama bu her karakter için geçer değil. Atıyorum Kenji oynuyorsanız uzaktan zaten vuramazsınız. Allah abo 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 abo. Ulti bas, ulti bas, ulti bas. Mezara götürecek. Mesela en belirgin counter'lardan ne var? Mortis'te Dynamike var mesela. Atıyorum Dynamike oynuyorsunuz. Mortis'i nasıl öldüreceksiniz? Adam sizin dibinize giriyor. Sizin merminiz patlayana kadar 50 tane dash atıyor. Onu nasıl öldüreceksiniz? Atıyorum. Mesela bu Dynamike pusuyor. Ben Mortis olsam o adamın bana dalma ihtimali var mı? Yok. Ya bu Colt nasıl ölmedi bu arada ya? Tamam öldüm oğlum. Atıyorum ben Mortis olsam bu Dyna bana vurmaya cesaret edemezdi. Zil çalıyor, bir dakika. Kapı çaldı, kapıyı açtım. İşte 2 dakika sohbet muhabbet. O zamana kadar maç bitti. Ben yeni maça geçtim. Neyse diyorum 5. madde olarak counter'ları öğrenmek ve onlara göre dalmak. Dyna'ysanız diyorum Mortis'e dalmayın. Atıyorum yakın karakteriyseniz uzak karakterin dibine koşmayın. İşte bunları deneyimle oynaya oynaya öğrenmek lazım. Gidip araştırıp da yapmazsınız ya da gidip e-spor izleyebilirsiniz. Ne alıyor? Atıyorum. Fengal'ın onu helal. O zaman bu maçı ben bitirip videoyu da bitireyim. Gerçi bir şey kalmadı o yüzden. Daga dalamam. Bak burada mesela böyle tespitler yapacağım. Daga dalsaydım orada ulti basacaktı. Hiçbir şey yapamayacaktı. Ben yapamayacaktım daha doğrusu, pardon. Tam burada takım arkadaşımı bekliyorum. Yükleri almak için. Edgar gelirse ulti atarım. Ya da alıp kaçarım. Tamam bekleriz. Buradan daha kimse gelemez herhalde. Benim kafam atlarsa ulti basabilirim. O yüzden dalıyorum. İnternet yüzünden alamadım. İnternette görüyorsunuz valla. <laughs> Abo. Neyse bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.